Merhaba arkadaşlar, mutlu, güzel, hayırlı bir pazar diliyorum hepinize. YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Bilmiyorum sizlerde de var mı böyle bir bahar. Bahara adım attık ve sanki bütün vücudumuzun dengeleri değişti, şaştı arkadaşlar. Oldukça fazla vücut yorgunluğu var, halsizlik var. Bir anda soğuktan bir anda havaların ısınması sanırım bizi etkiledi. Tek sıra bir model anlatacağız arkadaşlar. Yine Instagram üzeri geldi. Buna benzer bir modelimiz vardı ama tam aynısı değildi sanırım. Bulamadım. Var diye de hatırladım ama farklısını buldum. 2000 tane video var. Ben de bulmakta zorlanıyorum bazen. Çok da kolay olduğu için arkadaşı da bekletmek istemediğim için hemen yapım aşamasına geçmek istedim. Şimdi ilk başlar iken ipimi tığ bastısına sabitledim. Bu sabitlediğim tığ battı içerisine 7 zincir çekerek 3 tane pimpirik oluşturacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Girdim, kapattım. Bu 1. 7 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 2. 7 adet zincir çektim, girdim, kapattım. 3. Bu şekilde 3 tane 7 zincir çekerek pimpirim oluşturdum. 2 zincir çektim, yandaki tığ battı da kapattım. 2 adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battı da kapatıyorum. Bu şekilde 2 tane tığ battısı yaptık bu pimpiri yaptıktan sonra. Şimdi 12 adet zincir çekiyorum. 1, 9, 10, 11 ve 12 oyamı döndürüyorum. Burada 3 tane pimpirim var. Ortadaki pimpire batıp 12 adet zincirimi sabitliyorum ve dönüyorum. Yuva içerisine giriyorum bir sık iğnesiyle. Bir de zincir çekip ilmeğimi genişletip burada pipet kullanacağım. Küçük meyve suyu kutularının üzerindeki pipetler arkadaşlar. Bu ilmeğimi taktım. İlmek taktıktan sonra ipin ucunu alıyorum. Bakın şöyle tığıma. Yuvaya giriyorum. Bir tane sık iğnesi yaptım. Tekrar yuvaya girdim. İkinci sık iğnem. Tekrar yuvaya girdim. Üçüncü sık iğnem. Bir adet zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Pipetime taktım. İlmeği taktıktan sonra ilk sık iğnem için şu şekilde alıyorum tığıma. Bakın ipin ucunu. Yuvaya giriyorum. Birinci sık iğnem. Normal ikinci ve üçüncü. Bir adet zincir çekip takıp ilmeğimi takıyorum. İlmeğimi taktıktan sonra ipin ucunu aldım. Yuvaya girdim. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü. Bir adet zincir çekip taktım dördüncü ilmeğimi.
Bu ilmeği taktıktan sonra yapıyorum bunu sadece arkadaşlar. Diğer sık iğneleri normal. Bakın ilmeği taktıktan sonra bu arada bir boşluk oluşur yoksa o boşluğu oluşturmamak için ipin ucunu tığıma alıyorum. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. İlk sık iğnemi bu şekilde yaptım. İkinci sık iğnemi normal yaptım. Üçüncü sık iğnemi normal yaptım. Şimdi üçüncü sık iğnemi yapınca bir adet zincir çektim ve taktım. Bakın 2, 4, 5 tane ilmeğimiz oluştu. Yine ipin ucunu aldım buradan. Birinci sık iğnemi normal yaptım. İlmeği alarak yaptım. İkinciyi normal. Üçüncüyü dibindeki aynı tığ battı içerisinde yaptım. Burayı tamamladım. Şimdi 3 tane tığ battısı yapıyorum bakın. 1, 2 zincir çektim. Yandaki tığ battı kapattım. Bu 1. 2 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. Bu 2. Düzeltelim bir. 2 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. Bu 3. 3 tane tığ battısı boşluğu yaptım. 5 zincir çekiyorum. Buradan ilmeğimi çıkardım. 5 zincir çektim. Dönüş yaptım tersine. Bakın ilk ilmeğimin içine giriyorum. 5 zincirimi sabitledim bu şekilde. Tekrar 5 zincir, 2, 3, 4, 5. Devamındaki ilmeğe giriyorum. Dönmüş ise düzelterek kapatıyorum. Tekrar 2, 3, 4, 5. Devamındaki ilmeğime girdim. Dönmüş ise düzelttim, kapattım. 3 oldu. 5 zincir çektim. Hemen devamındaki ilmeğime girdim. Kapattım. 5 adet zincir çektim. İlk baştaki ilmeğime girdim, kapattım. Bu şekilde toparladık. 2 adet zincir çektim, dönüş yaptım. 2 adet zincirimi bu 5 zincirli noktaya girip kapattım. Bu 1. 2 adet zincir çektim, kapattım. Bu 2. 2 adet zincir çektim, kapattım. 3. 2 adet zincir çektim, kapattım. 4. 2 adet zincir çektim, yandaki yuvaya girdim. 1. 2 adet zincir çektim, yandaki yuvaya girdim, kapattım. 2. 3, aynı yuvaya. 4. 2 adet zincir çektim, bakın 3. yuvama giriş yaptım. Bu 1. 2 adet zincir çektim, girdim. 2. 2 adet zincir çektim, girdim. 3. 2 adet zincir çektim, girdim. 4. 4 tane pimpirik yapıyoruz her araya. 2 adet zincir çektim, yandaki yuvaya giriş yapıyorum.
Bu 1. 2 adet zincir çektim, yandakine yaptım 2. 2 adet zincir çektim, yandakine yaptım 3. 2 adet zincir çektim yani aynı yuvaya arkadaşlar, yandakine diye kafanızı karıştırmayın. Her yuvaya 4 kez 2 adet zincir çekip kapatıyorum. 2 adet zincir çektim, son yuvama girip kapattım, bu 1. 2 adet zincir girdim, kapattım, bu 2. 2 adet zincir çektim, kapattım 3. 2 adet zincir kapattım 4. Dibindeki tığ battıya, aynı tığ battıya girip bir sık iğnesiyle sabitledim bu şekilde. Şimdi vereceğim arayı yapıyorum. 2 adet zincir çektim, yandaki tığ batta kapattım, bu 1. 2 adet zincir çektim, yandaki tığ batta kapattım 2. 2 adet zincir çektim, yandaki tığ batta kapattım 3. 2 adet zincir yandaki tığ batta kapattım 4. 2 adet zincir yandaki tığ batta kapattım 5. Ben 5 tane ara verdim. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. 5 tane tığ battısı yaptım. Bakın. Şimdi hemen bu yandaki tığ battıya girdim. Bir sık iğnesiyle buraya 3 kez 7 zincir çekip kapatıyorum. Bu 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 3. 3 tane 7 zincirimizi yaptık. Pimpirik oluşturduk. Bakın buraya. 2 zincir çektim, yandaki tığ batta kapattım. Bu 1. 2 zincir çektim, yandakinde kapattım. Bu 2. 12 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 dönüş yaptım. 1, 2. Ortadaki ikinci pimpirimden 12 adet zincirimi sabitledim. Tekrar dönüş yaptım. Bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Bir adet de zincir çekip burada yine pipetimi takıyorum. Şu tarafını takalım. İlmeği taktıktan sonraki ilk sık iğnemde bu işlemi yapıyorum. İpin ucunu aldım. Yuvaya girdim, kapattım. Bu birinci sık iğnem. İkinci, üçüncü. Bir adet zincir çekip takıyorum. Üçüncü sık iğnemden sonra ipin ucunu aldım. İlk sık iğnemi bu şekilde yapıyorum. 1, ikinci, üçüncü. Bir adet zincir çektim, taktım. İpin ucunu aldım, yuvaya girdim. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, bir adet zincir çektim ve taktım. İpin ucunu aldım, yuvaya girdim. 1, 2, 3 sık iğnesi. Bir adet zincir çektim, taktım. 2, 4, 5 oldu. İpin ucunu aldım, yuvaya girdim. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü tığ battı içerisinde sabitledim. 2 adet zincir çektim, yandaki tığ battı kapattım, bu 1. 2 adet zincir çektim, yandaki tığ battı kapattım, bu 2. 2 adet zincir çektim, yandaki tığ battı kapattım, bu 3. 3 tane tığ battısı yaptım. 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. 5 zincir çektim arkadaşlar. Şimdi ilmekleri çıkaracağım. Burada hatırlatmak istiyorum. Buradaki ilmek sayımız 1, 2, 3, 4, 5 tane olacak. Burayı mutlaka hatırlatmak istedim. 5 tane ilmeğimiz var ve çıkardık. 5 zincir çektim ve dönüş yaptım. İlk ilmeğin içine girdim, kapattım. 5 zincir çektim, devamındaki ilmeğin içine girdim, kapattım. 5 adet zincir devamındaki ilmeğin içine girdim, kapattım. 5 adet zincir devamındaki ilmeğin içine girdim, kapattım. 5 adet zincir ilk ilmeğin içine girdim, kapattım. Bu şekilde toparladık ilmeklerimizi. 2 adet zincirle dönüş yaptım. Bu ilk yuvaya girdim, kapattım, bu 1. 2 adet zincir çektim, kapattım, bu 2. 2 adet zincir çektim, kapattım, bu 3. 2 adet zincir çektim, girdim, kapattım, bu 4. 2 adet zincir çektim, yandaki yuvaya girdim, 1. 2 adet zincir çektim, yandaki yuvaya girdim. Yani aynı yuvaya 2. 2 adet zincir çektim, girdim, kapattım, 3. 2 adet zincir çektim, girdim, kapattım, 4. Burada 4 oldu. Şimdi 2 adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki yuvaya giriş yapıyorum. 1. 2 adet zincir girdim, kapattım, bu 2. 2 adet zincir girdim, kapattım, bu 3. 2 adet zincir girdim, kapattım, 4. 2 adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki yuvaya girip kapatıyorum. 1. 2 adet zincir kapat, 2. 2 adet zincir kapat, 3. 2 adet zincir kapat, 4. 2 adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki yuvaya girdim. 2 adet zincir kapat, 2. 2 adet zincir kapat, 3. 2 adet zincir kapat, 4. Dibindeki tığ battıya kapattım. Bu şekilde sabitledik. Benim verdiğim ara 5 tığ battısı. 2 adet zincir çektim, yandakine girip kapattım, bu 1. 2 adet zincir çektim, yandakine girip kapattım, bu 2. 2 adet zincir çektim, yandakine kapattım, 3. 4 5. Ben bu şekilde ara veriyorum. Arkadaşlar hemen yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle girip buraya 7 tane zincir çekip 3 kez bu pimpirimi yapıyorum. Sonra modelimize devam edip gidiyoruz. Modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.